Arkadaşlar ne oluyor ya? Polis geldi arkadaşlar, eyvah. Tutuklusun. Neden? Gelince öğrenirsin karakola. Ya niye ama? Gel gel. Cinayete yardım etmekten tutuklusun. Ben cinayete yardım etmedim ki. Etmişsin, plan yapmışsın. Senin o anlaşma yaptığın kekoyu da tutukladık. Ben öyle bir şey yapmadım. Yaptın, yalan söyleme. Tamam yaptım he. Ne kadar ceza alacağım? Ömür boyu. Ne? Bak şimdi sana birazcık para versem beni serbest bıraksan olur mu? Rüşvet yani. Olur aslında. Ne kadar? 500 bin ver bir. Tamam veriyorum 500 bini, beni serbest bırakıyorsun, tamam mı? Tamam bırakıyorum seni serbest. Alo, ne oldu Keko? Biz bir soygun yapacağız da bizim için arabayı sürer misin? Polisten kaçma falan olacak he. Olur olur yaparım. Ben sizi şimdi burada bekliyorum, tamam mı? Tamam, arabanın motorunu kapatma. Biz 5 dakika hemen soygun yapıp çıkacağız, tamam mı? Tamam tamam.
Oy
Kasayı açın yoksa sizin kafanızı patlatırım. Alarmı açma yoksa senin çocuklarını da öldürürüm. Seni uyarmıştım aptal herif. Gerizekalı aptal herif. Şimdi sen TNT'lerle şu lanet kasayı patlat ve paraları al, tamam mı? Tamamdır, hemen şöyle döşeyelim TNT'leri şöyle. Umarım kasa patlar ya. Umarım paralara zarar vermez. Hadi ben arabaya gidiyorum, sen paraları topla. Tamamdır. Şimdi şuradan paraları alalım. Lanet olsun, polisler de geldi ya. Ulan şu köyde bütün polislerin neslini tüketiyoruz. Yeniden çoğalıyor şerefsizler ya, şunlara bak ya. Daha dün bütün polisleri neredeyse öldürdük ya. Ya gel gel vur beni, vur vur. Korkuyor bir de, bak bak bak. Geberttim. Ay gebert. Geberdi salak he. Tamam kaç şimdi, kaç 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 kaç. Çabuk çabuk gel gel gel, polisler gelecek şimdi. Çalışıyor değil mi araba? Çalışıyor çalışıyor hadi. İyi soygun yaptık ha.